Arkadaşlar, bugün FIFA oynuyoruz. En son Mbappe çıkmıştı. Hesabımıza bir göz attık. 456 milyon 643 bin 604 değerinde bir hesabımız var. Geri dönüşüm. Şimdi kiri. Oğlum ben lig mi dedim? Tamam. Ben lige mi basıyorum oğlum? Evet Tuba kapı çaldı. Şimdi buradan. Arkadaşlar. Şimdi bekle, ne yapıyorum ya? Evet, ben bunu asla buna transfer etmem. Aktarılan. Sadece bu mu aktarılan oyuncu? What? Aa, İbrahimovic'i ben tek yükselttim ama bir tane 107'likti yani. Size önceden. Ben bir de Mbappe yükselteceğim. Yükseltebilirsem. Oğlum. Ya. Daha yeni şarjdan çıktı. Ben direkt FIFA'ya saldırdım zaten. O yüzden. Bak kankam kasıyor kasıyor. Sol bek. İkisini de değil. Çalıştır diyoruz. Bak oğlum ben böyle oyunun yapacağı şeyi. Racak da on gelin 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 gelin. Alak da like me. And I got it like me. Reside me like me. Bunun değeri ne kadar haberiniz var mı? Benim 4 derece. Ağzına seçim ben böyle iyiyim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sinir krizi geçirmesi yalnız. İbrahimovic, Kylian Mbappe. O bana hateme hateme tu sa. Mbappe'yi satabiliyorsak çok güzel olur bu arada. İnşallah satabiliyordur. Ve ben satarım. 70 milyon kaparım. Satamıyorum. Aa, 92 milyonmuş lan. Bu zaten yani. 350 milyon. Bunu satsam. Bak ben bu takımı satsam. Giderim şuraya. Böyle gelir. Şuraya yapar.
Bak burada çıktı, bilerek basmıyorum. Ya güzel. Ronaldo derim. Toplamda 400 milyonu falan oldu. 1.2 milyar. Ohoha. Ronaldo. Bu ne biçim bir şey ya? Benim bunu almam için 500 milyar yıl kasmam gerek. 2 milyar. Burada ne var lan? Korktum. Ağzını sıçayım. Korktum ya. Bu ne biçim oyun? Sinirimi bozmadan durmuyor. Oğlum ben lige mi basıyorum? Benim yedeklerime de bakalım bir. Bak benim Joao Pedro'm, Emre Mor'um, Ferdi Kadıoğlu'm, Zacım, Arfan Can Kahvecim, Arfan Can Kahvecim. Şimdi Pelkas alacağım. Pelkas aklıma geldi. Yunanistan'da eskiden bizde oynamış Pelkas. Pelkas, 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 Pelkas. Vacattı do, gen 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 gen, valaktı do. Dipina, difama pian, difama rasta, difama pian.
Berat.
Ne?
Video mu çekiyor?
Evet. Hı. Bakın. Şu an Hull City'de aynı. Vacattı do, gen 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 gen, Allah do. Difima, difama. Oyun sanki bana hediye verdi gibi geldi de neyse. Varatı do, gen gen gen. Bak bunu almak çok istiyorum. Nerede şu? Nerede? Ben nereye girdim? Ne biçim bir şey? Ey! Geriye dönüş yok. Bu güzel işte. Geriye dönüş bileti. Geriye dönüş biletinde acaba şunda ne var bak şu. Bunda da kesin güzel bir şey çıkacak. Ben geriye dönüş bileti kasacağım lan. Araba geldi, durakta durdu, su yaptı. Ultimate Bullying görevlerde ne diyoruz? Şuna giriyoruz. Geri dönüşüm güzel, 200 geri dönüşüm kredisi. Hepsinde zaten 200.
Top sen ilk oyununa Bundesliga oyuncusu al. 6 Bundesliga. Ben senin be... <laughs> 6 Bundesliga ucuz ama. Ucuz yani. Arama Bundesliga gelecek program. Bundesliga, Bundesliga, Bundesliga. Ha bu buradan değildi, pardon. Bu lig aynen. <laughs> Bundesliga, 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 Bundesliga. Bunların hepsi Bundesliga'dan mı? <laughs> İnşallah. Oğlum ucuz bir Bundesliga istiyorum lan. Benim 4 milyon param, 3 milyon param mı var lan? Tamam ben en iyisi gidem son yazayım. Son yazayım. Bundesliga diye. Son yazayım önce ben. Yanıyor gene yanlışı doğrular. Ak yaşanır mı kanka? Dünya süreci yanıyor yanıyor. Bak bu çok güzel bir taktik. Şunlardan alayım. Hepsini alayım. Onu halledecek ama bunlar 500 milyar. Bu Bundesliga takım mı bunlar? İnşallah Bundesliga'dır. Yoksa boşuna alırım. Ve sizi döverim. Amerikan oyuncu. Rusça başka Amerikan oyuncusu bilmiyordum ben bu arada. Aronson Amerikan oyuncusu. Tamam artık Aronson diye bir oyuncu da biliyorum. Anderson. <coughs> Bakın bu neymiş? O güzele benziyor ama almayacağım. <laughs> Ulan no! Bu geri dönüşüm. 6 Bundesliga. Ben kaç tane aldım? Ben 5 tane aldım. Ya Allah rızası. Allah'ın için ya. Altın dedi. Ha, altı almışım. Ya Arda Güler alınmıyor zaten ya. Son diyelim gene. Son geldi. Tamam dedik. Lig diyeceğiz. Bundesliga diyeceğiz. Arama diyeceğiz. Hadi sen ne izliyorsun mu? Vacatı do gelin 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 gelin. Alaklı do. Tifima. Ya git kader başımın dibinde izliyorsun. Valaklı do gelin. Bundesliga oyuncusu varken bir maçın görev modunda bir maç kazan. Bit ya, ben bunun için mi uğraşıyorum bu videoda? Video zaten 8 dakikalık şu an. Arkadaşlar 30. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben kazıp geliyorum. Bay bay.